İnsanın tekamül yolculuğu sadece bir ömürlük değil, ruhun sonsuzluğa uzanan serüvenidir. Bu yolculukta ruh dünyaya gelerek deneyimlemeyi, öğrenmeyi ve olgunlaşmayı seçer. Doğum, yaşam ve ölüm ruh için sadece birer kapıdır. Asıl yolculuk ise bu kapıların ardında devam eder. Ruh dünyaya geldiğinde geçmişte bildiklerini unutmayı seçer. Çünkü unutmak yeniden hatırlayışın değerini ortaya çıkarır. Çocukken içsel saflığımızla daha çok özümüze bağlıyız. Fakat büyüdükçe toplumun, ailenin ve çevrenin kalıpları bizi şekillendirir. Bu kalıplar özümüzle aramıza perde çeker. Ama bir gün içimizde bir ses uyanır. Ben kimim? Buraya neden geldim? Bu sorular tekamül yolculuğunun ilk işaret fişeğidir. Bugün kendine şu soruyu sor. Hayatımda tekrar tekrar karşıma çıkan olaylar bana neyi hatırlatmaya çalışıyor? Cevaplarını bir deftere yaz. Hayatta hiçbir karşılaşma tesadüf değildir. Karşımıza çıkan her insan, her olay bir öğretmendir. Bazen bizi yaralar, bazen iyileştirir, bazen de sadece bir anlığına hayatımıza dokunur. Fakat her birinin ardında bir mesaj vardır. Örneğin sürekli değersizlik hissettiren ilişkiler yaşayan biri aslında kendi öz değerini fark etme dersini çalışıyordur. Ders öğrenilene kadar aynı deneyim farklı yüzlerle yeniden gelir. Hayatında seni en çok zorlayan üç olayı düşün. Sonra kendine şu soruyu sor. Bu olay bana hangi dersi öğretmek istedi? Acı ruhun kabuğunu kırar. Kaybettiğimizde, terk edildiğimizde, haksızlığa uğradığımızda içimizde derin bir boşluk açılır. Ama o boşluk ışığın girebilmesi için vardır. Çoğu insan en büyük dönüşümlerini en karanlık zamanlarında yaşar. Acı bir ceza değil, ruhun olgunlaşması için bir fırsattır. Çünkü insan acıyla derinleşir, başkalarının acısını anlamayı öğrenir, şefkat duygusu gelişir. Hayatında seni en çok acıtan olayı hatırla. Ona yeniden bak ve şu soruyu sor. Bu olay bana hangi gücü kazandırdı?
Tekamül yolculuğunda bir noktada insan dışarıyı suçlamayı bırakır. Çünkü bilir ki gerçek değişim içeride başlar. Neden ben sorusu bunun bana öğrettiği nedir sorusuna dönüşür. Bu bakış açısı kişiyi kurban psikolojisinden özgürleştirir ve öz gücüne bağlar. Bugün karşılaştığın küçük bir olaya, bir tartışma, bir hayal kırıklığı ya da bir aksilik, bu bana ne öğretiyor gözünden bakmayı dene. Ruh olgunlaştıkça sadece kendisi için değil, başkaları için de yaşamaya başlar. İnsan iyileştikçe iyileştirmeyi, öğrendikçe paylaşmayı ister. Çünkü gerçek tekamül sadece kendi yolunu yürümek değil, başkalarının yolculuğuna da ışık olmaktır. Bugün çevrendeki birine küçük de olsa bir iyilik yap. Karşılık beklemeden sadece ruhunun ışığını paylaşmak için. Tekamül yolculuğunun en yüksek merhalesinde insan ayrı olmadığını fark eder. Sen ve ben ayrımı erir, geriye yalnızca biz kalır. Her şeyin kaynağının aynı olduğunu idrak etmek insana derin bir huzur getirir. O zaman insan şunu anlar. Her karşılaşma, her deneyim, her yolculuk aslında onu kendi özüne, yani hakikate geri getirmiştir. İnsanın tekamül yolculuğu unutarak başlar, deneyimlerle olgunlaşır, acılarla derinleşir, şefkat ve hizmetle genişler ve sonunda birlik bilincine ulaşır. İnsanın ruhsal yolculuğu düz bir çizgi gibi değildir. Bazen yükselişler, bazen düşüşler yaşanır. Çünkü tekamül sadece ışığı görmek değil, karanlıkla da yüzleşmeyi içerir. Yol boyunca insanın karşısına çıkan engeller aslında ilerleyişi durdurmak için değil, daha derin bir idrak kazandırmak için vardır. Ego, insanın dünyada var olmasını sağlayan bir araçtır. Ancak tekamül yolunda en büyük sınavlardan biri de odur. Ego, kendini üstün görme, sürekli haklı olma çabası ya da başkalarıyla kıyas yapma şeklinde ortaya çıkabilir. Egonun tuzağına düşen kişi ruhunun ışığını perdelemeye başlar. Oysa gerçek tekamül alçak gönüllülükten ve teslimiyetten geçer. Bugün bir olayda haklı çıkma isteğini fark et. Sonra kendine sor. Şu an ruhum mu konuşuyor yoksa egom mu? Korkular insanı içsel özgürlüğünden alıkoyar. Kimi terk edilmekten korkar, kimi başarısızlıktan, kimi yalnızlıktan. Bu korkular yüzünden kişi kendi yolunu cesaretle yürüyemez.
Aynı şekilde bağımlılıklar da ruhun zincirleridir. Sadece maddelere değil, insanlara, ilişkilere, onaylanmaya, hatta acıya bile bağımlı olunabilir. Hayatında seni en çok kısıtlayan korkunu yaz. Sonra kendine şunu söyle: Ben bu korkunun ötesinde varım. Ruhum özgürdür. Birçok insan geçmişte yaşadığı acıları ve kırgınlıkları sırtında taşır. Oysa tekamül, geçmişin zincirlerinden kurtulmadan ilerlemez. Affetmek, unutmak değildir. Sadece ruhu özgür bırakmaktır. Geçmişe tutunan kişi geleceğe doğru yürüyemez. Ruhun yükselişi için yüklerini bırakması gerekir. Gözlerini kapat. Hayatında hala affedemediğin birini düşün. Ona kalbinden şu cümleyi fısılda: Seni affediyorum çünkü kendimi özgür bırakıyorum. İnsan her şeyin hemen olmasını ister. Ancak ruhun dili sabırsızlığı değil, zamanın ilahi akışını bilmektir. Tekamül yolunda sabırsızlık insanı hayal kırıklığına sürükler. Aynı şekilde hayatı kontrol etme isteği de engellerden biridir. Oysa evren kontrol etmeye çalıştığımızda değil, teslim olduğumuzda akışa geçer. Bugün küçük bir olayda, örneğin planının bozulması, beklediğin bir şeyin gecikmesi gibi derin bir nefes al ve de ki, her şey olması gerektiği zamanda oluyor. Bazen insan tekamül yolunda dışarıya o kadar odaklanır ki kendi özünü unutur. Başkaları için yaşamak, sürekli dışarıdan onay beklemek ruhu yavaşlatır. Oysa yolculuğun merkezinde kendi hakikatini hatırlamak vardır. Bugün kendine zaman ayır. Sessiz bir köşeye çekil. Birkaç dakika boyunca sadece nefesini izle. İçinden tekrarla. Ben özümde yeterliyim. Ben kendimim. Tekamül yolculuğunda karşılaşılan engeller aslında ruhun yükselmesi için gerekli basamaklardır. Ego, korkular, geçmişin yükleri, sabırsızlık ve kendini unutmak her biri aşıldığında ruhun daha da özgürleşmesine hizmet eder. İnsanın tekamül yolculuğu kişisel bir serüven gibi görünse de aslında hiçbir zaman yalnız yürünmez. Yol boyunca karşımıza çıkan insanlar, olaylar ve hatta tesadüf gibi görünen küçük ayrıntılar bile bize rehberlik eder. Evren ruhun ihtiyacına göre işaretler gönderir. Önemli olan bunları görebilecek farkındalığı geliştirmektir.
Hayatımıza giren bazı insanlar sadece bir süreliğine yanımızda olsalar bile ruhumuza yön verirler. Bir öğretmen bizi yeni bir bilgiyle buluşturabilir. Bir dost zor zamanımızda ışık olabilir. Bazen de bizi inciten bir kişi en büyük dersimizi fark etmemizi sağlar. Her insan ruh yolculuğumuzun aynalarından biridir. Kimisi bize sevgiyi, kimisi sabrı, kimisi de sınırlarımızı öğretir. Bugün hayatında en çok etkisi olan üç kişiyi düşün. Onlardan her birinin sana öğrettiği ruhsal dersi bir cümleyle yaz. Bazen hayatımızda yaşadığımız bir olay kaderimizi değiştirecek kadar güçlü bir işaret taşır. İşten çıkarılmak, bir yere taşınmak, hiç planlamadığımız bir anda karşımıza çıkan fırsat. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Evren ruhu ihtiyacı olan yere yönlendirir. Zorluklar bile aslında farklı bir kapının açılması için vardır. Hayatında dönüm noktası olan bir olayı seç. Sonra şu soruyu sor. Eğer bu olay yaşanmasaydı ben bugün kim olurdum? Evren bizimle semboller, tekrar eden olaylar ve ince işaretler yoluyla konuşur. Aynı sayıları tekrar tekrar görmek, rüyada gelen semboller, beklenmedik bir anda karşımıza çıkan bir cümle, bir kitap ya da bir şarkı. Bunların her biri evrenin ruhumuza gönderdiği küçük fısıltılardır. Bugün karşılaştığın küçük bir işareti fark et. Bir sayı, bir kelime, bir olay. Sonra içinden sor. Bu işaret bana hangi mesajı taşıyor olabilir? En büyük rehber aslında kendi içimizdedir. Kalbinin sesi, sezgilerin ve içsel huzurun yön göstericiliği dışarıdan gelen işaretlerin bile ötesindedir. Bir karar verirken kalbine sor. Bu bana huzur getiriyor mu? Eğer cevabın evet ise doğru yoldasındır. Bugün küçük bir konuda sezgini dinle. Akıl ve mantık ne derse desin, kalbinin yönünü fark et. Tekamül yolculuğunda yalnız olmadığımızı bilmek ruhu hafifletir. İnsanlar, olaylar, işaretler ve içsel sezgiler hepsi bize rehberlik eden ilahi bir planın parçalarıdır. Her işaretin ardında bizi özümüze götüren bir mesaj saklıdır.
Tekamül yolculuğunun merkezinde sevgi vardır. Çünkü sevgi sadece bir duygu değil, evrenin işleyen en büyük yasasıdır. Ruh her deneyimi sevgiyle yoğurduğunda yükselir, sevgiden uzaklaştığında ise yavaşlar. Sevgi insana ait sınırlı bir his değildir. O her şeyin özünde var olan ilahi bir enerjidir. Bir çiçeğin açışında, bir bebeğin gülüşünde, bir annenin şefkatinde, hatta evrenin sessizliğinde bile sevgi vardır. İnsan bu enerjiyle uyumlandığında ruhu hafifler ve yolculuğu hızlanır. Bugün doğada küçük bir şeye dikkat et. Bir kuşun kanadı, bir yaprak, gökyüzü. Onun içindeki sevgiyi hissetmeye çalış. Tekamülün ilk durağı insanın kendisini sevmesidir. Çünkü özünü sevmeyen başkasını gerçekten sevemez. Kendini sevmek bencillik değil, ruhun değerini kabul etmektir. Kendisine şefkat gösterebilen kişi hatalarıyla barışır, eksikliklerini kabul eder. Bu kabul ruhu özgürleştirir. Bugün aynaya bak ve gözlerinin içine derin bir şekilde bakarak şu cümleyi söyle. Ben olduğum halimle değerliyim ve sevgiyi hak ediyorum. Ruh olgunlaştıkça sadece kendini değil, başkasını da koşulsuzca sevmeyi öğrenir. Bu sevgi karşılık beklemeden vermek, başkasının iyiliğini kendi iyiliği gibi görmek demektir. Tekamül yolculuğunda başkasına şefkat göstermek ruhun ışığını çoğaltır. Bugün çevrendeki birine küçük bir sevgi ifadesi göster. Bir teşekkür, bir gülümseme, bir güzel söz. İçindeki enerjiyi hisset. İnsanın en büyük sınavlarından biri sevgiyi koşullara bağlamadan yaşayabilmektir. Çoğu zaman sevgi beklentilerle sınırlanır. Beni mutlu edersen seni severim. Oysa koşulsuz sevgi ne olursa olsun varlığını koruyan sevgidir. Bu sevgiye ulaşmak ruhun en yüksek mertebelerinden biridir. Çünkü koşulsuz sevgi ilahi sevginin yansımasıdır. Hayatında sana zor gelen bir kişiyi düşün. Onun da kendi yolculuğunda bir öğrenci olduğunu hatırla ve kalbinden şunu fısılda. Sen de benim gibi tekamül yolundasın. Seni koşulsuz sevgiyle kabul ediyorum.
Sevgi en ağır yükleri bile hafifletir, kırgınlıkları eritir, korkuları iyileştirir, İnsanı hakikate yaklaştırır. Tekamül yolculuğunda sevgi, ruhun hem pusulası hem de yakıtıdır. İnsan sevgiyle hareket ettiğinde yol kendiliğinden açılır. Sevgi olmadan tekamül tamamlanmaz. Çünkü sevgi ruhun özüdür. Kendini sevmekle başlayan bu yolculuk başkalarını sevmekle genişler. Koşulsuz sevgiyle ise hakikate ulaşır. İnsanın ruhsal yolculuğu yalnızca huzur ve kolaylıklarla dolu değildir. Ruh dünyaya gelirken olgunlaşabilmek için sınavlardan geçmeyi kabul eder. Bu sınavlar bir ceza değildir. Bilakis ruhun potansiyelini ortaya çıkarması için hazırlanmış ilahi birer fırsattır. Tıpkı bir öğrencinin sınıf atlayabilmesi için sınav vermesi gibi. Ruh da tekamülünde ilerlemek için deneyimlerle sınanır. Her sınav bir sonraki mertebeye geçişin kapısıdır. İnsanın en büyük sınavlarından biri sevdiklerini kaybetmek ya da onlardan ayrılmaktır. Bu sınav ruhu kalıcı olana yöneltir. İnsan anlar ki hiçbir şey sonsuza kadar yanında kalmaz. Tek gerçek olan şey ruhun kendi özüdür. Hayatında seni derinden etkileyen bir kaybı düşün. O olay sana ne öğretti? Ardında hangi ruhsal gücü bıraktı? Bazı dönemlerde insan kendini yapayalnız hisseder. Ne dostlar, ne aile, ne de ilişkiler içsel boşluğu doldurur. Bu sınavın amacı insanın başkalarına bağımlı olmadan kendi öz ışığını bulmasıdır. Çünkü gerçek dostluk önce insanın kendi ruhuyla kurduğu bağdır. Bir gününü tek başına geçir. Sessizlikte, kalbinle baş başa kal. İçinden şu cümleyi fısılda: Ben yalnız değilim. Ruhum ve kaynağım benimle. Tekamül yolunda her şey bir anda olmaz. Ruh zamanın ilahi akışına güvenmeyi öğrenmelidir. Sabır ruhun dayanıklılığını artırır ve insana teslimiyet öğretir. Bugün bir olayda sabrını zorlayan bir durumda derin nefes al. Sonra içinden tekrarla. Her şey ilahi zamanda gerçekleşiyor. Sevgi ruhun en güçlü öğretisidir. Ancak çoğu zaman insan sevgiyi sınayan deneyimlerden geçer. İncitildiğinde, kırıldığında ya da haksızlığa uğradığında bile sevgiyi koruyabilmek ruhun en büyük başarılarından biridir.
Sana haksızlık yapan birini düşün. Onun da kendi tekamül yolunda bir öğrenci olduğunu hatırla ve kalbinden de ki, seninle yaşadıklarımız da beni olgunlaştırıyor. Sana sevgiyle bakmayı seçiyorum. Bazen ruh bollukla, bazen darlıkla, bazen başarıyla, bazen başarısızlıkla sınanır. Çünkü önemli olan koşullar değil, insanın koşullara verdiği tepkidir. Gerçek tekamül dışarıdaki değişimlere rağmen içsel dengenin korunabilmesidir. Bugün sahip oldukların için şükret. Küçük şeyleri fark et. Aldığın nefes, içtiğin su, yanında olan insanlar. Şükür her sınavı aşmanın anahtarıdır. Ruhun sınavları insanı yıkmak için değil, güçlendirmek için vardır. Kayıplar, yalnızlık, sabır, sevgi ve maddi sınavlar her biri ruhun olgunlaşarak özüne yaklaşmasını sağlar. Sınavlardan korkmak yerine onların ardındaki ilahi hediyeyi görmek tekamül yolunun en büyük bilgeliklerindendir. Şükür sadece sahip olulanlar için değil, yaşanan deneyimler için de duyulmalıdır. Çünkü her deneyim ruhun gelişimine hizmet eder. Kayıplar, zorluklar, başarısızlıklar hepsi birer öğretmendir. Şükretmek insanın kalbini açar ve yaşamın enerjisini serbest bırakır. Ruh şükrü deneyimledikçe daha hafif, daha dengeli ve daha uyumlu olur. Bugün hayatında şükretmek için üç şey bul. Küçük veya büyük fark etmez. Her şükür ruhun enerjisini yükseltir. Kabulleniş, yaşananları pasif bir şekilde onaylamak değildir. Kabulleniş, gerçekliği olduğu gibi görmek ve onunla barışık yaşamaktır. İnsan kabulleniş sayesinde enerjisini dirençten kurtarır ve ruhsal yolculuğunu devam ettirebilir. Bugün zorlayıcı bir durumu düşün. İçinden tekrar et. Bu olay benim tekamül yolumun bir parçası. Onu olduğu gibi kabul ediyorum. Ruhsal olgunluk şükür ve kabullenişi birleştirdiğinde ortaya çıkar. Zorluklara rağmen şükretmek insanın ruhunu dönüştürür. Kabullenişle birlikte uygulandığında her deneyim birer hediyeye dönüşür. Günün sonunda hayatında yaşadığın bir olayı hatırla ve şunu içinden tekrar et. Bu yaşadığım deneyim ruhumun büyümesine hizmet ediyor. Şükür ve kabullenişle onu kucaklıyorum.
Şükür ve kabulleniş ruhun yüklerini hafifletir. İnsan geçmişin pişmanlıklarını, geleceğin kaygılarını ve günlük hayatın stresini bu iki güçle dönüştürebilir. Sonunda ruh daha özgür, daha ışık dolu bir hale gelir. Bugün birkaç derin nefes al ve her nefeste şu cümleyi fısılda. Şükür ve kabullenişle ruhumu özgür bırakıyorum. İnsanın tekamül yolculuğunda yalnız olmadığını bilmek, ruhu derin bir huzurla doldurur. Evren görünmeyen elleriyle her an rehberlik eder. Bu rehberlik bazen dışarıdan gelir. Bir insan, bir olay, beklenmedik bir karşılaşma aracılığıyla. Bazen de tamamen içimizdedir. Kalbimizin, sezgilerimizin ve içsel sesimizin yönlendirmesiyle. Hayatımızda karşımıza çıkan bazı insanlar farkında olmasak da ruhsal yolculuğumuza ışık tutar. Öğretmenler farkındalık getiren sözleriyle, dostlar zor zamanlarımızda destekleriyle, hatta bizi zorlayan kişiler bile sabrı ve sevgiyi öğrenmemiz için birer rehberdir. Her bir karşılaşma mana aleminde çoktan yazılmıştır. Onlara yüklediğimiz anlam ruhumuzun anlayış kapasitesiyle şekillenir. Bugün hayatında sana en çok dokunan üç kişiyi düşün. Onlardan öğrendiğin dersleri yaz ve her birine kalbinden teşekkür et. Ruhun en güçlü rehberi kendi iç sesidir. Bu ses genellikle sessizlikte, sakin anlarda kendini gösterir. Sezgi doğruyu yanlışla ayırt etmemizi sağlar ve bizi özümüze yaklaştırır. İçsel sesi dinlemek sabır ve farkındalık gerektirir. Dış dünyanın gürültüsünü susturdukça kalbimizin ve ruhumuzun rehberliğini duyabiliriz. Günlük hayatında küçük bir karar anında iç sesini dinle. Akıl ve mantık farklı bir şey söylüyorsa kalbin sana ne dediğini fark et. Evren ruhumuzun ihtiyacına göre işaretler gönderir. Bunlar bazen sayılar, semboller, rüyalar ya da beklenmedik karşılaşmalar şeklinde olabilir. İşaretleri fark etmek ruhun yolunu aydınlatır. Bugün karşılaştığın küçük bir işareti yaz. Sonra sor. Bu işaret bana hangi mesajı taşıyor olabilir? Tekamül yolculuğu boyunca rehberliğe güvenmek ruhun yükünü hafifletir. İnsan bilmelidir ki her deneyim, her karşılaşma, her işaret onun büyümesine hizmet eder. İçsel rehberine ve evrene güvenmek insanın yolunu açar ve ışığını çoğaltır. Derin bir nefes al ve içinden tekrarla. Evren ve içsel rehberim beni her zaman doğru yöne yönlendiriyor. Onlara güveniyorum.
İnsanın tekamül yolculuğunda en yüksek mertebe aydınlanma ve ruhsal olgunluk halidir. Bu uzun bir yolculuğun sonunda ulaşılabilecek bir bilinç seviyesidir. Aydınlanmış bir ruh artık yaşamın iniş çıkışlarına karşı derin bir huzur ve bilgelik ile bakar. Aydınlanma, her şeyin geçici olduğunu fark etmek, özün değişmez ve sonsuz olduğunu idrak etmektir. Korkular, öfke, kıskançlık gibi duygular artık ruhu esir edemez. İnsan kendisini ve başkalarını koşulsuz kabul eder. Aydınlanmış bir ruh, evrendeki her deneyimi bir öğretmen olarak görür ve her karşılaşmayı bir fırsat olarak değerlendirir. Bugün bir olayı ya da kişiyi yargılamadan gözlemle, içinden tekrar et. Her şey olması gerektiği gibi ve ben her an öğreniyorum. Ruhsal olgunluk, insanın hem içsel hem de dışsal dünyasında dengeyi bulmasıyla ortaya çıkar. Olgun ruh sabırlıdır. Çünkü zamanın akışını bilir. Şefkatlidir. Çünkü her ruhun kendi yolculuğu olduğunu anlar. Barışçıldır. Çünkü geçmişi ve şimdiyi olduğu gibi kabul eder. Bilgeliğiyle çevresine ışık olur. Günlük yaşamında küçük bir sorunla karşılaştığında derin bir nefes al ve sor. Bu durum bana hangi bilgelik dersini sunuyor? Aydınlanmanın en önemli göstergelerinden biri birlik bilincidir. İnsan artık ayrı olmadığını, her varlığın aynı kaynaktan geldiğini fark eder. Ben ve sen ayrımı ilahi farkındalıkla erir, geriye yalnızca bir bütün ve sevgi kalır. Bir süre sessiz otur ve tüm canlıları hayal et. Onlarla bir enerji bağı hisset. İçinden fısılda. Hepimiz biriz. Hepimiz aynı kaynaktan geliyoruz. Ruhun yolculuğu sonunda hakikate dönmekle tamamlanır. Hakikat, her deneyimin ve her sınavın ardındaki özdür. İnsan bu noktada artık dışarıdaki koşullardan etkilenmez. İçsel bir huzur ve bilgelik ile yaşar. Gün sonunda gözlerini kapat ve içsel bir sessizlikte sor. Ben kimim? Bu dünyaya geliş amacım nedir? Cevapların gelmesine izin ver. Tekamül yolculuğunun nihai amacı aydınlanma ve ruhsal olgunluğa ulaşmaktır. Bu insanın içsel huzur, bilgelik, sevgi ve birlik bilinci ile dolu bir yaşam sürmesidir. Yolculuk ne kadar uzun ve zorlu olursa olsun her adım ruhu özüne, hakikate ve sonsuz ışığa yaklaştırır.
Tekamül yolculuğu hepimizin ruhunun en derin özlemi ve en yüce hatırlayışıdır. Kalbini açık tut, sevgiyi rehber edin ve unutma, her adım seni hakikatine biraz daha yaklaştırır. Eğer bu yolculukta birlikte ilerlemek istersen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Seninle aynı yolda yürümek benim için bir armağan.